Merhaba çocuklar, Yasin Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle sosyal bilgiler dersinin ilk konusunu işleyeceğiz çocuklar. Derse başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum ve derse başlıyorum. Çocuklar, sosyal bilgiler 4. sınıfta ilk defa duyduğumuz bir ders biliyorsunuz. Öncesinde hayat bilgisi diye bir dersimiz vardı. Bu dersin içinden çıkarılan bazı konularla ve yeni eklenen konularla sosyal bilgiler diye bir ders oluşturuldu biliyorsunuz. Ve sosyal bilgilerde aslında hani zor değil ve hayatın çok ama çok içinde olan, günlük hayatımızda çok ilgili olan bir ders çocuklar. Zaten şimdi konuları işlemeye başladığımızda gerçekten hayatımızla çok da ilgiliymiş diyeceksiniz. O yüzden zorlanacağınız bir ders asla değil. Aslında bu ders çocuklar okulda öğretmenlerinizle işlediğinizde biliyorum ki bol bol konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Herkes fikirlerini söylüyor. Ama tabii ki bu dersimiz hani bir video dersi olduğu için genelde ben anlatacağım. Ama okulda eminim bu dersi gerçekten hem arkadaşlarınızla hem de öğretmeninizle bol bol konuşarak yapıyorsunuzdur. Çünkü bu derste çocuklar insanlar kendilerini, çevresini, geçmişini, tarihini, yaşadığı yeri, ülkeyi, şehri öğreniyor. Çok güzel bir ders. Bu nedenle gerçekten sizin de hoşunuza gideceğinden eminim. Evet, ilk defa bu sene almaya başladığımız için böyle bir giriş yapmak istedim çocuklar. Şimdi yavaş yavaş konumuza geçelim. Çocuklar görüyorsunuz zaten konumuzun adı Kendimi Tanıyorum. Yani ne demiştim? Sosyal bilgiler insanın kendisiyle, çevresiyle, yaşadığı ülkeyle, geçmişiyle, kültürüyle bol bol ilgili olan bir dersti. Şimdi biz de her insanın kendisine ait özellikleri nelerdir? Bir insan kendisini nasıl tanır'a yönelik ilk konumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kendimi tanıyorum konusu. Çocuklar, insanın kendisini tanıması ne demek? Evet, bizim pek çok özelliğimiz var ve hayatımızda pek çok insan var çocuklar. Şimdi bazıları işte mesela akrabalarımız, hatta kardeşlerimiz, anne babamız, arkadaşlarımız değil mi? Pek çok insan var. Biz bu insanlarla bir hayat yaşıyoruz. Pek çok şeyi paylaşıyoruz. Hatta bu bazı insanlar bize çok yakın geliyor. Onlara dost, arkadaş oluyoruz. Ama hiçbir zaman şunu unutmamalıyız ki arkadaşlarımız da olsa, hatta kardeşimiz dahi olsa hiç kimse bizimle aynı değildir çocuklar. Anlaştık mı? Yani biz bambaşka bir insanız. Karşımız arkadaşımız, kardeşimiz, annemiz, babamız, onlar bambaşka, farklı bir insan.
Bu yüzden kendimi tanıyorum diye bir konu var ve her insan farklıdır diyeceğiz bu derste çocuklar. Bakın şöyle başlayalım. Diyoruz ki, notumuzda diyor ki insanların birbirlerine benzeyen özellikleri olsa da hiçbir insan aynı değildir. Bakın çok diyor ki insanların birbirine benzeyen özellikleri mutlaka vardır. Evet, olsa da hiçbir insan aynı değildir çocuklar. Bakın kardeşiniz varsa kardeşinizi, varsa ablanızı, abinizi düşünün. Bakın siz aynı aileye aitsiniz. Anneniz, babanız aynı. Ama hiç şunu düşündünüz mü? Ya ben ablamla, kardeşimle, abimle şu konuda aynı düşünmüyorum. Onun sevdiği renk şu, benim sevdiğim renk bu. Ben şunu yapmaktan hoşlanıyorum, o bunu yapmaktan hoşlanıyor. Ya da mesela aynadaki görüntünüze bakın çocuklar. Kardeşiniz dahi olsa tamamen aynı değilsiniz. Bu ne demek oluyor? Kardeş dahi olsa, hatta biliyorsunuz ikizler var değil mi çocuklar? Bazı ikizler birbirlerine çok benzerler. Deriz ki işte ayırt edemiyoruz. Bakın o ikiz kardeşler bile asla birbirleriyle aynı değildir çocuklar. Unutmuyoruz. İkiz kardeşler bile birbirinden farklıdır. Tamam mı? Yani elbette ki benzer özelliklerimiz vardır. Arkadaşlarımızla da benzer özelliklerimiz vardır. Mesela bir arkadaşımız vardır. Onun da sevdiği renk mavidir. Sizin de sevdiğiniz renk mavidir. Ama bu o arkadaşınızla aynı insan olduğunuz anlamına gelir mi? Gelmez, değil mi? Yani bazı özellikler ortak diye şimdi aynı takımı tutuyoruz, aynı yemeği seviyoruz. O zaman biz aynı kişiyiz. Hayır. O başka bir insan, siz başka bir insansınız, değil mi? İşte dediğimiz gibi benzer özelliklerimiz olabilir insanlarla ama bu hiçbir zaman evet biz o insanla aynıyız anlamına gelmeyecek. Her insan farklıdır çocuklar. Anlaştık mı? Bakın notumuz diyor ki çevremizdeki insanlara baktığımızda her insanın dış görünüşünü ve davranışlarıyla birbirinden farklı olduğunu görürüz, değil mi? Bakın dış görünüşlerimiz farklı. Yani aynadaki görüntümden kastım benim çocuklar dış görünüştür. Çünkü niye? Biz aynada neyi görürüz? Evet, gerçekten fiziki olarak görüntümüzü görürüz. Yani bir başka insan bize baktığında nasıl görüyorsa işte saçımızı, gözümüzü, işte boyumuzu, kilomuzu, değil mi? Yani işte saçlarımızın yapısını, düz mü kıvırcık mı, gözlerimizin rengini. Yani dışarıdaki insan neyi görüyorsa biz de bunu görürüz. Hem dış görünüş açısından hem de davranış açısından mutlaka her insan farklıdır. Bakın devam edelim. Her insanın kendine özgü olan özelliklerinin başında parmak izleri. Bakın çocuklar. Şu parmaklarımız var ya bizim, bakın parmaklarımız. Bunların şu uç kısmında bakın uç kısmında şu parmak izi dediğimiz bölüm var. Bakın tam şurada bakın. Bu parmak izi dediğimiz kısım çocuklar dünyadaki bütün insanların farklıdır. Bakın dünyadaki bütün insanlardan bahsediyorum. Sadece kendi ülkenizi, evinizi düşünmeyin. Dünyada yaklaşık şu an 8-8,5 milyar insan var.
Bu 8,5 milyar insanın parmak izlerinin tamamı farklıdır çocuklar, tamam mı? Yani hepsi. Bu ne demek oluyor? Her insanın parmak izi farklıysa o zaman her insan farklıdır. Doğru mu? Evet. Bakın ikiz kardeşler bile olsa onların dahi parmak izleri farklıdır. Asla ve asla birbirlerinin aynısı değildir çocuklar. Tamam mı? Yani parmak izlerimiz bizim bütün insanlardan farklıdır. Peki sadece parmak izimiz mi farklı öğretmenim? Hayır, değil. Mesela parmak izinin yanında ne var? Yüz şeklimiz. Evet. Hiçbir yani yüzünün tamamı aynı olan hiçbir insan yoktur çocuklar. Evet, hani dedim ya bazı ikizler var, ikiz kardeşler çok fazla birbirlerine benziyor. Hatta çevresindeki insanlar onları ayırt etmeye işte çok zorlanıyorlar. Ya sen adın neydi, senin hangisiydinse ben unuttum diyorlar böyle. Ama bakın inanın onların yüzlerine dikkatli baktığınızda zaten farklı olduğunu görüyorsunuz. İkiz kardeşlerin bile parmak izleri, yüz şekilleri asla ve asla aynı değildir. Mesela gözümüzdeki iris tabakası. Öğretmenim iris tabakası ne demek? Biz bunu bilmiyoruz. Çocuklar gözümüzde bizim renkli kısım var ya, renkli kısım. Bazı insanların siyah, bazıların kahverengi, bazılarının yeşil, mavi, ela dediğimiz bir renk var. Hani o her insanın gözündeki o renkli kısım var ya, biz buraya iris tabakası diyoruz. Fen bilimleri dersinde ilerleyen yıllarda bunları da daha daha ayrıntılı olarak öğreneceksiniz. İşte bu gözümüzdeki renkli kısım bile çocuklar birbirinden farklıdır. Hiçbir insanın gözündeki bu renkli kısım aynı değildir. Tamam mı? Sonra mesela sesimiz. Evet, her insanın sesi de farklıdır. Hatta kardeşleriniz arasında bile bakın çocuklar, abiniz, ablanız, kardeşiniz, hiçbir insanın sesi aynı değildir. Ne dedim? Bakın bu bütün özellikle yani bakın işte gözümüzdeki renk, sesimiz benzeyebilir ama asla ve asla aynı değildir. Biz mesela bu iris tabakası derken çocuklar buradaki sadece renge bakmıyorsunuz. Onun bir şekli var. Çok ayrıntılı bakmanız lazım. Yani işte şunu diyenler olabilir. Öğretmenim benim annemin gözleri de mavi, benim gözüm de mavi. Hani aynı olamazdı? Bakın aynıdır, rengi benzer ama annenizin o iris tabakasındaki dokuyla yani oradaki o şekillerle sizin iris tabakanızdaki o renkli kısımdaki tabakadaki yani şekiller aynı değildir. Sadece renge odaklanmayın. O iris tabakasının bir de neyi var? Şekli var. Tamam mı? Yani parmak izimiz, yüz şeklimiz, iris tabakamız yani gözümüzdeki renkli kısım, sesimiz, bunlar diğer insanlardan farklı olan özelliklerdir. Bakın Devam edelim. Çocuklar, biz insanlar farklıyız ve biz insanların bazı bilgileri var tabii ki. Temel bilgilerimiz. Ve biz bu bilgilerimizi çocuklar kimlik belgesi dediğimiz bir belgede bulundururuz. Yani bu kimlik belgesi her insanın vardır ve biz o insanla ilgili bilgiler ediniriz. Bakın dedik ki biz insanların resmi bir kimlik belgesi vardır. Bu kimlik belgesinde her insanın kendisine ait bazı önemli bilgiler bulunmaktadır. Yani bu kimlik belgesi bize aittir ve bize ait önemli bilgileri bulundurur çocuklar. Ben de size çocuklar sosyal bilgiler dersinin bu ilk konusuyla alakalı bir konumuz var ayrıca. Kimlik bilgimiz çocuklar. Hani şu kimlik kartlarımız var ya, bunları tanıyacağız. Şimdi kimlik kartlarımızı tanıyalım bakalım çocuklar. Neymiş bu kimlik kartları? Hangi bilgilerimiz varmış? Görelim. Çocuklar ben size bir şöyle kabataslak bir kimlik kartı çizmeye çalıştım. Tabii çok mükemmel bir çizim yok burada gördüğünüz gibi. Ama kimlik kartımızda ne vardır ne yoktur bunları size önemli bilgileri göstermek istiyorum. Bakın kimliğimi tanıyorum. Çocuklar bu kimliğimizin ön yüzü. Ön yüzü ne demek? Kimliğin ön kısmı, tamam mı? Kimliğimizin bir ön kısmı var, bir de arka kısmı var. Ben şu an ön tarafını anlatıyorum. Bakın şu en üst kısımda çocuklar ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı. Şimdi bu kısım neymiş? Bu kısımda hangi ülkeye ait kimlik kartı oldu? Yani bu kimlik kartı hangi ülkenindir çocuklar? İşte dünyada biliyorsunuz birçok ülke var. Ben bu üst kısma baktığım zaman bu kimlik kartının hangi ülkeye ait olduğunu görüyorum. Tabii ki bu kimlik kartı bizim ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir kimlik kartıdır. Sonra bakalım çocuklar. Şurada TC kimlik no yazmaya çalışıyorum. Tabii küçük bir alan olduğu için çocuklar yazım çok güzel değil ama şurada açıklamasını yaptım. Şu gördüğünüz kısımda, bu kısımda her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına ait olan 11 haneli TC kimlik numarası bulunur. Bakın bizim TC kimlik numaramız kaç haneliymiş? 11. Yani 11 tane rakamdan oluşuyor demek istiyoruz, tamam mı? Evet, bu kısımda ne bulunuyormuş? TC kimlik numaramız. Gelelim şu boş kareye. Burayı ne boş bıraktım çocuklar? Çocuklar buraya her insanın bu kimlik kiminse ona ait insanın fotoğrafı bulunur. Evet, burada ne bulunuyormuş? Fotoğraf. Yalnız bu bölüme dikkat edelim. Bu bölümde her vatandaşın fotoğrafı bulunur ama çok önemli bir bilgi. Sınavlarda gelir, öğretmenlerimiz sorar. Mutlaka dinleyelim. 15 yaşını doldurmamış bireyler için fotoğraf bulunması zorunlu değil çocuklar. Yani 15 yaşından küçükseniz, ki beni dinleyen siz öğrenciler 15 yaşından küçüksünüz. Sizin buraya fotoğraf koymanıza gerek yok. Ha öğretmenim benimkinde var diyebilirsiniz. Bazı durumlardan dolayı bazılarınızda fotoğraflar vardır çocuklar. Ama 15 yaşından küçük olduğunuz için buraya fotoğraf koymasanız da olur. Anlaştık mı? Yani 15 yaşından küçükler buraya fotoğraf koymak zorunda değil. Ama 15 yaşını doldurduğunuzda mutlaka fotoğrafınız olacak. Anlaştık mı?
Devam edelim. Şu kısım bakın. Yukarıda soyadı, aşağıda adı yazar. Bir de doğum tarihi. Bakın bu bölümde bizimle ilgili temel kimlik bilgilerimiz olan soyadım, adım ve doğum tarihim. Bakın şuna dikkat edin. Neden bahsediyorum? Doğum tarihim. Soyadı, adı ve doğum tarihi. Çocuklar bakın doğum yeri değil, doğduğunuz yer değil, doğum tarihi. Tamam mı? İşte mesela sizin çoğunuz genelde 2012 doğumlusunuz. Mesela Temmuz'un 10'unda doğan bir ne yazar 12'inde? 10.07.2012. Değil mi? 10 Temmuz'da doğmuş bir 4. sınıf öğrencisi için böyle yazar. 10.07.2012. Mesela diyelim ki 2012 doğumluysa. Yani soyadımız, adımız ve doğum tarihimiz bulunuyor. Anlaştık mı? Doğum yerimiz değil. Bakın bir de burada cinsiyet. İşte erkekse E yazıyor, kızsa K yazıyor. Ve onun altında uyruk. Öğretmenim uyruk ne demek? Çocuklar biz hangi ülkenin vatandaşıyız? Türkiye Cumhuriyeti'nin. İşte bu yazıyor. Yani bizim uyruğumuz nerenin vatandaşıysan, bakın yukarıda kimlik kartının hangi ülkeye ait olduğunu yazar. Şu Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı. Burada da bu insanın uyruğu nedir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Tamam mı? Burada da yine hangi ülkenin uyruğu olduğu yazıyor. Şurada da ben bir hilal ve yıldız, yani bayrağımızdaki o sembollerimizi çizdim. Gerçekten kimlik kartlarınıza baktığınızda burada da bir hilalle yıldız bulunuyor. Evet. Ne var çocuklar? Hangi ülkeye ait olduğunu gösteren Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı yazısı, TC kimlik numaramız, fotoğrafımız 15 yaşına gelince koyuyoruz. Soyadımız, adımız ve doğum tarihimiz, cinsiyetimiz ve uyruğumuz. Evet, ön yüzünde yani kimliğin ön kısmında bu bilgiler var çocuklar. Şimdi bir de arka kısmını göstermek istiyorum. Arka kısım ön kısım kadar çok fazla bilgi içermiyor ama yine görün istedim. Bu da arka yüzü, arka kısmı. Çocuklar arka kısmında bize ait annemizin adı ve babamızın adı bulunuyor. Bakın şöyle sorular çok geliyor. Aşağıdaki kimlik bilgilerinden hangisi kimliğin arka yüzünde bulunur? İşte adı diyor, kişinin adı diyor, doğum tarihi diyor, fotoğrafı diyor, bir de anne adı diyor. Bakın unutmayın. Anne ve baba adı arkada bulunur. Bakın anne ve baba adı kimlik kartlarının arka kısmında bulunur çocuklar. Asla ve asla ön yüzünde değil, tamam mı? Anne baba adı kimliğin arkasında bulunur. Bir de şurada veren makam çocuklar, bizim bu kimliği aldığımız nüfus müdürlükleri. Bakın biz kimliği nereden alıyoruz? Nüfus müdürlüklerinden. Yani bize bu kimliği veren resmi devlet makam nüfus müdürlüğüdür. Bu müdürlükler de İçişleri Bakanlığı'na ait olduğu için, oraya bağlı olduğu için veren makam İçişleri Bakanlığı yazar. Yani bu Ek bilgi olarak veriyorum. Ha, tabii ki bildiğinizde çok çok işinize yarar. Mutlaka bir yerde farklı olarak gösterirsiniz farkınızı. Veren bakan İçişleri Bakanlığı. Ama biz kimliğimizi çıkarmak için nereye gidiyoruz? Nüfus müdürlüklerine. Her ilde, hatta her ilçede vardır. Unutmayın, kimlik kartları nüfus müdürlüklerinden çıkartılacaklar. Öğretmen bir de burada böyle bir şekil var, bu ne? Çocuklar biz buraya çip diyoruz. Çip. Diğer adıyla yonga. Şurada yazıyor. Çip. Bizim bazı bilgilerimiz bu çipin içinde manyetik sistemle var. Yani mesela bazı cihazlar var ya, oraya böyle okutuyoruz, dıt diye ses geliyor. İşte bu çip sayesinde çocuklar. Bu çipin içinde bize ait fotoğraflar, fotoğrafımız da burada görünebiliyor makineye okuttuğumuzda. Parmak izimiz çocuklar, biz bu kimlikleri çıkardığımızda 10 parmağımızın da parmak izini alıyorlar. İşte bu parmak izlerimiz bu çipin içinde kayıtlı. Tamam mı? İşte bu çip manyetik bir sistem. Teknolojik cihazlara dokundurulduğunda böyle içindeki bilgileri elde ediyorsunuz. Mesela kimlik doğrulama bilgileri. Yani bu kimlikte yine bana ait. Mesela ön tarafta ne var çocuklar? Doğum tarihi demiştim değil mi? Doğum yeri değil demiştim. Mesela doğduğunuz yer bilgisi bunun içinde. Mesela kan grubu bilginiz. Bakın bunun içinde. Parmak iziniz bunun içinde. Ve biz bunları tabii ki burada gözümüzle görmüyoruz. Ama niye? Bunu bir cihaza tuttuğumuzda o cihaz çocuklar bizim buradan parmak izimizi alabiliyor, kan grubumuzu öğreniyor, işte doğum yerimizin ne olduğunu öğreniyor, tamam mı? Yani bazı bilgilerimiz de bu çip arkadaki yonga dediğimiz kısımda. Normal kimlikte bu gridir, böyle gümüş yapılıdır çocuklar. Kimliğinizi kontrol edebilirsiniz. Bu arada biz yeni kimlik kartını inceliyoruz. Eski nüfus cüzdanları varsa hani böyle erkeklerinki mavi, kadınlarınki pembe olanlar, onlar böyle değil. Ben şu an herkeste olan kimlik kartını, yeni kimlik kartını inceliyorum çocuklar, tamam mı? Hatta kitaplarımızda daha çok artık yeni kimlik kartını inceliyor. Evet çocuklar, kimliğimizi tanıyorum kısmında burada tamamlıyoruz. Kendimi tanıyorum ve kimliğimi tanıyorum konusunda burada bitiriyoruz çocuklar. Önemli bir konuydu. Mutlaka izlemenizi, hatta tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Dersimizi de burada bitiriyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. İnşallah faydalı olmuştur. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çocuklar. Arkadaşlarınıza da benim kanalımdan bahsedebilirsiniz. Onlar da videolarımı mutlaka izlesinler. Sizler için güzel tekrar videoları oluyor çocuklar. İnşallah da faydalı oluyordur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yasin Öğretmen kanalından izlemekten vazgeçmeyin.